Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine yeniden yavrularla beraberiz. Bugün arkadaşlara 40. günün şerefine 40 yıl paketi olarak iç parazit uygulamalarımızın tekrarını yapıyoruz. Bu sefer hap şeklinde, daha önceki şurup şeklindeydi. Şöyle göstereyim. Bu bir yarısı cebimde kırılmış. Bu da bir yarısı. Bu arkadaşlara bunların da yarılarını atacağız.
Çeyrek yani.
Yani çeyrek. Bu bir tanesi 10 kilo için. Bu arkadaşlar da şu an 2 kilo civarında var. Şimdi
Sen geldin ya, hepsi geliyor, gördün mü?
tabii artık burada patron kim biliyorlar.
Sana aynen öyle. Patronu öğrenmişler. Sizi gidi minikler. Tanımışlar ya, helal olsun ha. Lord'la Lina gibi olmuşlar yani. Seni gördü mü?
Değil mi? İt yediği yeri unutmazlar. Ulan kıramadım lan. Şimdi ilk şeyimizi dörde böldük. Hapımızı. İlk erkeklerimizden başlayalım. Ya Allah bismillah diyoruz. Bizim eşek sıpasını alıyoruz. Dişlerimiz. Ağzı açıyoruz. Hapı böyle geriye bırakıyoruz. Şöyle bir ufak ittiriyoruz. Aa diyoruz, bakıyoruz yutmuş.
Hemen bir su bölmesini alalım onu.
Hemen arkadaşlar baksana şuna, eşek eşek.
Maşallah.
Hemen şuradan bir yudum su al. Şimdi diğer erkeğimizi alıyoruz.
Şık şık şık. Evet.
Deminki Kayseri sponsorumuzdu. O da İstanbul'dan beyefendi.
Yarışma İstanbul'dan mı katılıyor?
Yarışma İstanbul'dan katılıyor. Yine yarım hapımızı aldık. Çeyrek hapımızı aldık. Ağzımızı açtık. Yani bunda ben var ya Junior Lord havası seziyorum. İnşallah öyle olmaz. Attık, hoppala dedik. Başımız yuttu. İnşallah sen Lord gibi olmaz. Karakter olarak. Şimdi bizim kimsesizi alalım. Gel bakalım.
Kimsesiz deme lütfen.
Daha sahibi olmayan arkadaşımıza yuva arıyoruz.
Evet.
Babacık. Açıyoruz.
Nasıl bakıyorlar orada?
Atıyoruz. Hepinize geliyor. Dur. Dur, yanında kaldı. Dur. Parmağımı sürüyorsun. Dur. Aa, dur. Kızdırma beni.
Tamam mıyız?
Evet, bu biraz bizi canımızı yaktı.
Isırdın mı?
Evet, bunu yaptık. Şimdi Fuat Bey'in arkadaşı olan Şila Hanım'ı sahneye alıyoruz.
Yani bu arkadaşımız Şila mı?
Arkadaşım Şila. Emir Ata'nın arkadaşı.
Kendisinin, evet, ismi Şila olacakmış.
Evet. Hoppala. Dur dur.
Terbiyesizlik yapma, yutarım. Yuttuk.
Bitti. Bak bak bak.
Bak bak. Bak bak.
O biraz sinirli ya.
Rüstem abinin arkadaşı. Mahalleden Rüstem abi.
Az önce oynuyorum onlarla, bu sürekli bir şey halinde. Atak halinde.
Bursalı mısın kadifeli gelin o.
O mu?
Evet. İkinci parazitimizi de açtık. Hayırlısı lan.
Hayırlısı lan ha.
Hop, yarısını aldık.
Ay şunun yüzü çok tatlı ya. Baksana.
Hangisi?
Şu ikincinin.
Emir Atan'ın arkadaşı.
Ha, o Şile mi?
Ha, bu da işte Şila.
Aslan hep tamam şimdi benekten hatırladım. Benim için hepsi birbirine o kadar benziyor ki. Zar zor tanıyorum.
Ya bunların şimdi sen her gün gelmediğin için ayırt etmen çok zor oluyor.
Yani.
Biz bu sinirli arkadaşı bir alalım ya. Oraya mı seni ya?
Ona vermedin mi?
Ona daha vermedik. Şimdi şey kaldı. Doktor Ömer Bey. Yok, eczacıydı. Eşi doktordu. Bu Rüstem abi.
Teşekkür ederiz detaylar için abi.
Yok hayır, ben kendi kendime sakladım.
<laughs>
Detaylar sizin için önemli değil. Şimdi bu Bursalı mısın kadifeli gelin çaydan geçtim.
Vaş.
Bak. Senin demek ki şeklin dışarıdayken. Bak bak ağzına saç. Görüyor musun?
<laughs>
Küba da böyleydi. Küba hala böyle. Havaya kaldırdığın zaman ağzı açıyor. Tak tak. <laughs>
Niye öyle yapıyor acaba?
Demek ki bunlar da ırsi.
Belki de. Evet.
Bunu da koyduk. Şimdi kim kaldı? Bu.
Bursalı mısın?
Bu da İstanbullu musun? Kadifeli gelin.
Ne oldu?
Göbek deliğine baktım da. Yine çeyrek kapımız.
Evet.
Aa, bismillah. Hoppa. Kapat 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 kapat.
Of be, dişlere bak.
Kapat kapat. Bak bak.
<laughs>
Bu da böyle. Şimdi bu da son bu arkadaşımız.
Son muydu bu arkadaş?
Zaten 6 tane attık. Kalanlar da burada. Şimdi bu arkadaşlarımıza biz bugüne kadar ne yaptık? Doğdukları zaman bir şey yapmadık. Yavrular 23 günlük oldular.
Biraz sesli alabilirsek hocam.
Yavrular ilk 23. gününe geldikleri zaman bunlara biz bir iç parazit şurubu verdik. Bu iç parazit şurubu da gene annenin sütten dolayı işte bağırsaklarda ulaşabilecek parazitlerin önüne geçmek içindi. Çok etkili bir şurup değil.
Daha sonrasında 30 günlük oldukları zaman bu arkadaşlara parvoviral enterit, yani köpeklerde çok sık rastladığımız parvo kanlı ishal rahatsızlığına yakalanmasın, vücutları ufaktan bir bağışıklık sağlasın diye bunlara parazitlerimiz diyorum, parvo aşımızı yaptık.
Şunlara bak.
Bak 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 bak.
Gel. <laughs> Hocam bu ne hocam?
30. günde şeylerimizi yaptık, parvolarımızı. Şu an 40 günlük oldular. Şu anda ikinci parazitlerini yaptık. Bu hap şeklinde olan. Bunda 3 farklı etken madde var. Bu 3 farklı etken maddeyle beraber işte bağırsaklarda oluşan, bak bak nasıl sürüyor bak. Bak. Bağırsaklarda oluşan, bu fena ya.
Kulaklarına sürüyorlar birbirlerine.
Bak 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 bak. Bak şimdi. Bu 3 etken maddeyle beraber şu fena ya, boyun oyun oynamaya çalışıyor. Bağırsaklarda oluşabilecek diğer kurtların da önüne geçtik. Farkındaysanız infrared lambayı da artık kaldırdık. Bunu kaldırmamızın nedeni artık yavrular oynamaya başladı.
Lambayla, fişle.
Lambayla, fişle. Bir de artık havalar normalden de sıcaklaşmaya başladı. Bak bak. Görüyor musun?
Paşalar sinirleniyor arada.
Sincap ya. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ondan sonra ne yapacağız? Bu yavrularımıza biz bir hafta sonra Puppy DP dediğimiz distemper ve parvovirüse karşı olan aşımızı yapacağız. Ona da bir bağışıklık sağlasınlar diye. Daha sonrasında da zaten sahiplendirdiğimiz ailelere işte aşılarla ilgili bir program yazar. O programlara dilerlerse uyarlar. Dilemezlerse de zaten gittikleri hekim de bizler kadar, hatta bizden de daha iyi bilgililerdir bu konularda. Onlar da onlara zaten bir aşı takvimi oluştururlar. Biz dışarıda baktığımız için bu arkadaşların aşılamalarına daha daha dikkat ediyoruz. Hani ev ortamında bu kadar dikkat ediliyor mu, eden var mı bilmiyorum. Gerçi biz lordlara da aynı bu şekilde yapmıştık. Hiç kayıp vermemek için ki şeytan kulağına kurşun, hiçbir kayıp da vermedik o dönem. Baksana süzüldüler.
<laughs> Hemen koşuyorlar.
Bu en heyecanlısı bu ya. En heyecanlıları. En heyecanlıları bu ya. İnşallah bunlardan da bir kayıp vermeden bu serüvenin de sonuna geliriz.
İnşallah.
Nasıl büyümüşler mi?
Büyüdüler büyüdüler.
Canavar gibi oldular mı?
Bayağı.
Baksana artık burunlarında pembelik kalmadı.
Evet.
Bak. Zenci gibiler. Zenci kapkara burunları oldu. Kapkara. Bak bak. Bak bak. Bak Şile'ye bak bak. Bak Şile'ye bak. Bak bak. Bak. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.